Sayın yolcularımız, Ankara Güvercinlik Havaalanı'ndan Abant'a uçmak üzere havalanmış bulunuyoruz. Kaptanınız Hayri Öcal ve ekibi sizlere hoş geldiniz der, iyi yolculuklar dileriz.
Sayın Adile Tuğrul, Türk Hava Yolları'nın ilk kadın hostesi. Adile Hanım bin dokuz yüz kırk sekiz yılında hostes olmak büyük cesaret isteyen bir meslekti. Nasıl bu kararı verdiniz?
Küçüklükten beri uçmaya karşı böyle bir hevesim vardı. Ve bu tabii istediğim şekilde gerçekleşmedi. Bilahare çalışma hayatına atılmak üzere Devlet Hava Yolları'na memur olarak girdim. Ve bin dokuz yüz kırk sekiz senesinde Genel Müdürlük tarafından bu, e, göreve layık görüldüm. Ve büyük bir heyecan ve, e, şevkle kabul ettim. O zaman tek hostes olarak ben uçuyordum. Bilahare yolcu adedi fazlalaştıkça buna, e, tabii daha ilave edilmesi icap ediyordu ve iki hostes daha aldılar bana yardımcı olmak üzere. O arada bir müddet onlar da uçtuktan sonra bir ara vermek mecburiyeti oldu. Tek başına kalmıştım. Büro hizmetinden sonra elli üç senesinde ikinci defa ihdas edildiği zaman yine bu görevi ilk defa bana teklif ettiler. Tabii seve seve kabul ettim ve bin dokuz yüz altmış senesine kadar uçaklarda görevli oldum.
İlk olmak e, çok hoş bir his. E, Atatürk ilkeleri doğrultusunda atılan çok büyük bir adım olduğu için ve bu adımın atıcısı da ben olduğum için gerçekten çok çok büyük bir mutluluk duyuyorum. Bütün e, kadınlarımıza bir e, sembol olmasını diliyorum. Tüm e, üst düzey yöneticiliği görevlerinin kadınlarımıza devlet mekanizmalarında da açılmasını diliyorum.
Sayın dinleyiciler, şimdi öğle yayınına başlıyoruz.
Şubat ayının birinci günü Ankara'da Sağlık Sokağı'nda bir katlı bir evde Ankara Radyosu kurulmuştu. Bir oda ve odayı halılarla kaplamışlardı dışarıdan ses gelmesin diye. Fakat ona rağmen yine de bazen satıcıların sesleri duyuluyordu. Ben e, işe başladığım zaman radyoda benden başka bir kadın yoktu. Ve spiker olarak haberleri okumak, programları anons etmek hepsi spikerin vazifesiydi.
İngiltere'de B B C'ye gitmiştim. Orada bir kurs yapılıyordu.
İngiltere'de o zamanlar B B C'de kadın spiker var mıydı?
Kadın spiker yoktu. Hatta iki kadın vardı kursta. Bir tanesi haftada bir kadın saati yapıyordu. Bir tanesi de çocuk saati yapıyordu ve onlar da e, kurstaydılar. Haber okuyan ve her türlü anonsları yapan bir kadının oraya böyle kursa gelmesi o kadar alaka çekmişti ki İngilizlerin müthiş alakasını çekti ve her gün bir gazeteden veyahut radyolardan yahut derneklerden falan bir e, kimse geliyor ve röportaj yapıyorlardı benimle.
Evet ve sonra Türkiye'ye dönüp e, altmış iki yılına kadar spikerlik mesleğine devam ettiniz. altmış iki yılında emekli oldunuz.
Evet.